Haftanın başında Venüs'ün ve gücün gezegeni Plüton'un uyumlu bir şekilde hizalanması Kova burçlarının yıldız kalitesinin aslında farkına varmasını sağlayacak. Bu etki sizin birazcık daha dışa dönük, parlak ve cazibeli yönlerinizi ön plana çıkarabilir. Böyle başkalarının gözünde çok daha dikkat çekici bir hale gelebilirsiniz. Kendinizi daha özgüvenli hissedebilirsiniz ki bu toplumdaki yerinizi yeniden aslında gözden geçirmenize de sebep olacak. Ancak arkadaşlarınız ve uzun vadeli planlarınız son zamanlarda bu Merkür Retrosu'nun etkisiyle bir miktar kesintiye uğramış olabilir. Bu retro iletişimde aksak, böyle aksaklıklar yaratmış olabilir. Belki sosyal etkinliklere katılma isteğiniz biraz azalmış ya da bazı önemli ilişkileri gözden geçirme gerekliliğini de hissedebilirsiniz. Bu hafta bu etkileşim biraz daha devam edecek ve belki bazı kişilerle daha mesafeli bir ilişki içine bile sizi sokabilir. Yine de bu durum size önemli dersler vermeye devam edecektir. Öte yandan Jüpiter'in tabii ki Güneş'le yapacağı karşıt açı yapmasıyla beraber işbirlikçi etkinlikler ve grup çalış, grup pardon, grup çalışmalarında fayda sağlama imkanı da tanıyor. Merkür Retro'ya ben böyle takılabiliyorum. Özellikle başkalarıyla birlikte çalışarak büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bir defa birçok gezegenin aslında retrosu olsa da şu anda bu etkiye odaklanmak sizi başarılı kılacaktır bir hafta. Bu hafta bir defa. Bu hafta dikkat etmeniz gereken şey özellikle retro hareketlerdeki tıkanıklıklara fazla takılmamak olacak ve büyük resmi görmeyi tercih etmeniz gerçekten burada çok önemli. Mars'ın tabii ki yedinci evinizde geri hareket etmesi ilişkilerde evet bir yavaşlama yaratabilir sizin için. yedinci ev başkalarıyla olan ilişkilerimizi aslında simgeleyen ev alanı ve Mars burada retro hareket ederken böyle bazı bağlantılar ya da ortaklıklarda ilerlemekte zorlanacağınız, ilişkilerde ilerlemekte zorlanacağınız durumlar olabilir. Bununla birlikte Mars'ın yedinci evinizde tabii geri gitmesi bazen fazla ısrarcı olmaktan dolayı aslında yanlış anlaşılmalar da hayatınızda yaratabilir. Bu retro hareket özellikle Venüs'le karşıt açıda olduğunda ilişkilerde güç dinamiklerini düzenlemek çok fazla çaba harcamanızı gerektirebilir. Belki de karşınızdaki kişilerin beklentilerini ve sizin beklentilerinizi dengelemenin artık tam zamanı diyebilirim. Hafta sonuna böyle yaklaştıkça Merkür Retrosu aslında sona eriyor ve iletişimdeki zorluklar da aslında artık azalmaya başlayacak. Hepimizin aslında rahatlayacağı, birazcık nefes alacağı bir dönem başlıyor diyebilirim Merkür Retrosu'nun bitmesiyle. Tabii ki öteki retrolar devam ediyor. Ancak hafta sonuna doğru bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu'ndaki bu dolunayla ilgili bir video yaptım zaten. Kendiniz hakkında böyle daha fazla bilgi almak için dolunay videomu bu videodan sonra izleyebilirsiniz.
Bu dolunay sizin gelecekteki böyle yönünüzle ilgili bazı yeni seçenekler ve perspektifler sunacaktır. Güneş ve Merkür'ün tabii ki etkileşimde olduğu alanlar gelecekteki planlarınızı yeniden şekillendirme fırsatı size tanıyacak. Bu süreç sizi daha fazla düşünmeye ve uzun vadeli özellikle hedeflerinizi belirlemeye yönlendirebilir. Bu yıl özellikle Plüton'un tabii ki sizin burcunuzla ve Venüs'le de şu anda birleşmiş olması size kendinizi böyle yeniden bir tanıma, yeniden bir güçlenme fırsatı sunuyor. Plüton'un Kova burcundaki on ikinci ev etkisi biliyorsunuz. O iki bin sekiz yılından beri bu yana e, Kova burcunun on ikinci evinde e, tabii ki ve sizi çok fazlasıyla dönüştürdü. Bu hafta Plüton'un Venüs'le birleşimi kendinize olan bir güveninizin artmasını sağlayacak. Daha güçlü ve kararlı bir şekilde yol almanızı sağlayacak. Eğer zaten yaratıcı bir insansınız veya bireysel yeteneklerinizde daha bir korumaya yönelikseniz, bir ekip çalışmasına katılım katılma eğilimindeyseniz işte bu hafta size bu gerçekten güzel fırsatlar sunar. Yeni bağlantılar kurabilirsiniz, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz veya yaratıcılığınızı aslında serbest bırakmak için de son derece doğru bir zaman sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.